Çin bir ağaç gölgesi buldu mu 6 ay uyuyan adamların ülkesidir. Bunu kolay kullanır. Siyasette tecrübesizdir. Geçmişi yoktur. Onun için Amerika'daki sermaye Çin'e taşınmaktadır. Lehman biraderlerin sabit olduğu 400 milyar dolar Amerika'ya götürdükleri, bu ortalığa dökülen bir şey. Dökülmeyen niceleri var. Rothschild'in serveti de an be an Çin'e kaymaktadır. Bu servet kaçırmasını tamamladıkları gün Amerika'da eyaletler arası kavga çıkaracaklar. Bak 15-20 sene sonranın, ben 80'i devirdim. Gençler bunu iyi dinlesinler. 15-20 sene sonra Amerika'da bugün Mısır'da olan, Türkiye'de tezgahlanmak istenen kavgalar başlayacak. Eyaletler arası kavga başlayacak. Ben fazla vergi veriyorum, az hizmet alıyorum diyerek Amerika'yı 3'e 5'e bölerek süper güç olmaktan çıkaracaklar. Bundan sonra ne yapacaklarsa Çin'in arkasına saklanarak yapacak.